Bismillahirrahmanirrahim ile her işimize başlamalıyız. Bismillahirrahmanirrahim. Selçuk Gülümser, Manisa Akhisarlıyım. TULAREMİ hakkında bilgi vermek istiyorum. TULAREMİ, tavşan ateşi veya avcı hastalığı olarak bilinen TULAREMİ, bir bakterinin yapmış olduğu hastalıktır. Tavşan, sincap, fare gibi kemirici hayvanlar hastalığın asıl kaynağıdır. Diğer yabani hayvanlar ile evcil hayvanlar ve kuşlar da hastalanarak kaynak teşkil edebilmektedir. Keneler ve sinekler, sivrisinekler de hastalığı bulaştırabilmektedir. Bulaşma, hasta hayvanların kirlettiği suların içilmesi, kullanılması veya sularla temas edilmesi, hasta hayvanların kirlettiği meyve ve sebzelerin iyice yıkanmadan yenilmesiyle bulaşma olabilir. Hasta veya ölen hayvanlarla temas edilmesi, av hayvanlarının eldivensiz yüzülmesi ve parçalanması, ay hayvanları etlerinin iyice pişirilmeden tüketilmesi, enfekte kene veya sukucu sineklerin ısırması, hastalık etkeniyle kontamine olmuş tozların solunmasıyla bulaşır. Belirtiler 1-14 gün, ortalama 3-5 gün sonra başlar. Ani ateş, üşüme, titreme, baş ağrısı ve iştahsızlık, boğaz ağrısı ve kuru öksürük, karın ağrısı, bulantı, kusma, ishal ve kas ağrıları olabilir. Lenf bezlerinde şişmeler, bakterinin vücuda girdiği bölgelerde olur. Genel olarak boğaz ağrısı, boyun şişlikleri, göz kesesi iltihabı, boyunda şişlikler görülür. Boyun yan kısmında 5x5 cm büyüklüğünde koyu kırmızı şişlik olabilir. Korunma, içme ve kullanma suyu kanalları ile depoların kirlenmesi engelleyecek şekilde yapılması, suların klorlanması veya kaynatılarak içilmesi, kaynağı belli olmayan suların kullanılmaması, ay hayvanların etleri parçalanırken eldiven kullanılmalıdır. Etler iyice pişirildikten sonra tüketilmelidir. Meyve ve sebzeler bol suyla iyice yıkanmalı. Hayvan leşleri kontamine olmayacak şekilde gömülmeli. Kaynağını bilmediğiniz suları lütfen içmeyiniz. Ateş ve öksürük farklı bir konu, farklı bir bilgi. Ateş düşürücü hemen kullanmayınız. Ateş lav silahımızdır. Öksürük şurubu kullanmayınız. Öksürük akciğerlerimizin bekçi köpeğidir. Ambalajlı ürünlerden uzak durunuz. Köy yumurtası, ev yoğurdu, köy tavuğu, güneş D vitamini önemli. Sonuç. Yusuf Suresi 76. ayet. Her ilim sahibinin üstünde bir bilen vardır. Dünyada barış duaları ile, Gazze, Filistin, Ukrayna ve dünyada barış duaları ile arabuluculuk daha iyidir savaş durumunda. İslam ile, selam ile hoşça kalınız.